Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, selamı ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Bu videomuzda öldükten sonra yine eşlerimizle, evlatlarımızla, anne babalarımızla görüşebilecek miyiz? Birbirlerimizi hatırlayacak mıyız? Bu konuya değineceğiz Allah'ın izniyle. Videomuza geçmeden önce sizlerden küçük bir ricamız olacaktır. Eğer ki bu gibi içerikleri faydalı buluyorsanız, faydalı bulduğunuz içeriklerimizi diğer Müslüman kardeşlerimizle paylaşarak onlara ulaştırmayı unutmayın inşallah. Cennete gidenler bu dünyadaki eşiyle orada da karı koca olarak yaşayacaklar. Bu nedenle ailecek cennete gitmek için çalışmak gerekir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, "Sizler kıyamet günü isimlerinizle ve babalarınızın isimleriyle çağrılacaksınız. Öyleyse isimlerinizi güzel yapın." buyurarak her insanın kendi ismiyle, resmiyle ve özellikleriyle dirileceğini bildiriyor. Bu nedenle cennete giden aile veya dostlar her zaman beraber olacaklar ve asla ayrılık olmayacaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir diğer hadislerinde kişi sevdiğiyle beraber olacaktır demiştir. Cehenneme gidenlerin bazıları hücre hapsinde olacağı için arkadaşlarını göremeyebilir. İnşallah bu dünyada arzu ettiğimiz her şeyin en mükemmelini cennete layık olacak şekilde orada bulacağız. Bazılarının zannettiği gibi ruhların bir sandığa kilitlenmesi diye bir durum söz konusu değildir. Bazı mübarek insanlar ölmüş insan ruhlarıyla konuşabilirler. Ancak ruhlarla konuşuyoruz diyen bazı insanların cinlerle konuştuğu bilinmektedir. Bu nedenle ruhlarla konuşuyorum diyen herkese inanmayınız. Ölüm yokluk değildir. Daha güzel bir alemin kapısıdır. Nasıl ki toprak altına giren bir çekirdek görünüşte ölüyor, çürüyor ve yok oluyor, fakat gerçekte daha güzel bir hayata geçiş yapıyor. Çekirdek hayatından ağaçlık hayatına geçiyor. Aynen bunun gibi ölen bir insanda görünüşte toprağa giriyor, çürüyor ama gerçekte berzah ve kabir aleminde daha mükemmel bir hayata kavuşuyor.
Bedenle ruh, ampul ile elektrik gibidir. Ampul kırılınca elektrik yok olmuyor ve var olmaya devam ediyor. Biz onu görmesek de inanıyoruz ki elektrik hala mevcuttur. Aynen bunun gibi insan ölmekle ruh vücuttan çıkıyor fakat var olmaya devam ediyor. Cenab-ı Allah ruha münasip daha güzel bir elbise giydirerek kabir aleminde yaşamını devam ettiriyor. Bu sebeple Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukurdur buyurarak kabir hayatının varlığını ve nasıl olacağını bize haber veriyor. İmanlı bir insan iyileşmeyen bir hastalıktan ölürse şehittir Allah'ın izniyle. Böyle şehitlere manevi şehit diyoruz. Şehitler ise kabir hayatında serbest dolaşırlar. Kendilerinin öldüğünü bilmezler. Sanki yaşadıklarını zannederler. Sadece daha mükemmel bir hayat yaşadıklarını bilirler. Nitekim Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. Şehit ölüm acısını hissetmez. Kur'an-ı Kerim'de şehitlerin ölmediği bildirilir. Yani kendilerinin öldüğünün farkında değillerdir. Mesela iki adam düşünün. Rüyada çok güzel bir bahçede beraber bulunuyorlar. Biri rüya olduğunu bilir, diğeri ise rüya olduğunun farkında değil. Hangisi daha mükemmel lezzet alır? Elbette ki rüya olduğunu bilmeyen. Rüya olduğunu bilen, şimdi uyanırsam şu lezzet kaçacak diye düşünür. Diğeri ise tam ve gerçek lezzet alır. İşte normal ölüler öldüklerinin farkında olduğu için lezzetleri eksiktir. Halbuki şehitler öldüklerini bilmediğinden aldıkları lezzet tamdır. İmanlı ölen ve kabir azabı görmeyen insanların ruhları serbest dolaşır. Bu sebeple pek çok yere gidip gelebilirler. Bir anda çok yerde bulunabilirler. Aramızda dolaşmaları mümkündür. Hatta şehitlerin efendisi Hazreti Hamza pek çok insana yardım bile etmiştir. Ve hala da yardım ettiği insanlar vardır. Ruhlar aleminden anne karnına gelen insanlar oradan dünyaya doğarlar. Burada buluşup görüşürler. Aynen bunun gibi bu dünyadaki insanlar da ölüm ile öbür tarafa doğarlar ve orada dolaşırlar. Nasıl ki buradan öbür tarafa gideni uğurluyoruz, kabir tarafından da buradan gidenleri karşılayanlar var. İnşallah bizleri de başta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere bütün sevdiklerimiz orada karşılarlar. Yeter ki bizler Allahu Teala'ya gerçek kul olalım. Yeni doğan çocuğu burada karşıladığımız gibi buradan öbür tarafa giden bizleri de inşallah dostlarımız karşılayacaktır. Bunun şartı Allahu Teala'ya iman, ona ve peygamberine uymak ve iman ile ölmektir. Rabbim hepimize hakiki bir iman ile bu dünyadan göçmeyi nasip etsin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.